Bu ilk dersimizden başlayarak e, Adobe Dreamweaver aracılığıyla bir web site tasarlayacağız. E, ve bunu sonradan bir e, web site olarak yükleyeceğiz. E, ya bu derslerimiz, derslerimiz boyunca bize gereken üç tane yazılım program var. Bu programlar hangisi? Adobe Dreamweaver zaten temel programımız. Bunun dışında Adobe Photoshop kullanacağız ve e, bilgisayarımızda test, yani görüntüleyebilmek için de xampp adlı programın yüklü olması gerekiyor. Peki bu xampp adlı programı nasıl yükleyeceğiz? E, Google'a girelim. Xampp, bir dakika, özür dilerim. Xampp diye arattığımızda en başta çıkan sayfaya tıklıyoruz ve burada işletim sistemimizi seçiyoruz. Benimki Windows. E, şuradan SourceForge adlı siteye tıkladığımızda e, bizi bu siteye aktarıyor. E, Download dediğimizde zaten e, indirme başlıyor. Ve ben önceden yükledim çünkü biraz e, yükle indirmesi biraz uzun sürüyor. Hemen ben kurulu setup'ımı çalıştırıyorum. Evet, setup'ım çalıştı. Evet, evet diyelim. Şuradaki hatayı yok geçelim. Evet. E, buradaki hepsi seçili olması gerekiyor, yoksa programda sıkıntı çıkabilir. Evet, devam edelim. E, siz isterseniz C'yi yükleyebilirsiniz. E, ben kendi başka bir diske kaydedeceğim. V diski sizde D diski diye geçiyor. Tamam. Evet. Kapatalım. Evet. Setup'ımız yani yüklemeye başladı. Bilgisayar hızınız ve internet yok. E, bilgisayar hızınıza göre değişebilir. Yükleme. Evet, yükleme devam ediyor. Evet, yüklememiz sonlandı. Burada kontrol panelini çalıştırsın mı diyor. Ee, ben de zaten seçili. Finish dediğimde çalıştırıyor. Evet, geldi kontrol panelimiz. Burada iki, ya ilk ikisini seçelim. Buradakileri seçmeye gerek yok. Bizim e, işimiz yok şu anda bunlarla. Tamam, bunu kapatabiliriz. E, bu xampp sürümünde şöyle bir e, sıkıntı var. Ya da sadece benim bilgisayarımda var ama size de olur diye söylüyorum. E, bilgisayarı kapatıp açtığımızda ayarlar sıfırlanıyor ve her bilgisayarı açtığımızda e, Bu, bu kontrol panelini tekrar bizden açmamızı istiyor. Eğer programda yani, e, özellikler çalışmazsa nedeni budur. E, tekrar xampp kontrol paneli çalıştırmanız gerekiyor. Ve ilk ikisi yine çalıştırmanız gerekiyor. Peki biz bunu yükledik. Çalıştığını nasıl anlayacağız? Tarayıcımızı açıp xampp yazdığımızda, pardon özür dilerim, localhost yazdığımızda bizi şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Bu e, yüklemenin başarılı olduğunu gösterecektir. Devam edelim. Yani e, bizim kullanacağımız özellik ne olacak? P H P My Admin, yani MySQL olacak. Ha, buradan veri tabanları oluşturacağız. Şimdi biz hemen bir veri tabanı oluşturalım öncelikle. Veri tabanımızın adı ne olsun? Portfolio olsun. Oluşturalım. E, ya da oluşturmamıza gerek yok. İleriki dersi ya da evet ileriki derslerimizde kullanacağız. Artık oluşturduk. Böyle devam etsin. Tamam. Şimdi Adobe Dreamweaver programımızı açalım. E, ben Adobe Dreamweaver C S altı sürümünü kullanıyorum. Siz herhangi bir sürümünü kullansanız da fark eden bir şey olmayacaktır. Her sürümde yapılan, her sürümde yapılabilecek şeyleri gösteriyorum zaten. O yüzden sıkıntı çıkmayacaktır. Evet, programım açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi e, bizim biz ne yapacağız en başta? Öncelikle bir çalışma alanı oluşturacağız. Ya çalışma alanı derken ne demek istiyorum? Hani e, benim sık kullanacağım e, şu araçları belli bir sıra içine koyacağım. E, her bilgisayarı açtığımda tekrar yeniden e, hazırlamak zorunda kalmayacağım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle üstte bulunan tasarımcı ya da İngilizce ise designer yazar. Tıklayalım. Şurada bir menü listelenecek. Yeni çalışma alanına tıklıyoruz. Çalışma alanımızın adı ne olacak? Ee, web tasarım yazalım. Evet. Onaylayalım. Şimdi burada ekli olan kısmı ben bu şekilde yapacağım. Siz de e, kendi önceden kullanmışsa kendi zevkinize göre e, sıralayabilirsiniz. Ben önceden de kullandığım için ya benim artık zevklerim buna göre. İşte veri tabanlarını da seçeceğiz. Ha, bizim sıklıkla kullanacağımız şeyler bu zaten. O yüzden ben şuraya yine araya koyalım. Evet. Şimdi bir Dreamweaver sitesi oluşturalım. Yani sitemizin e, program üzerindeki e, ne diyeyim varlığı varlığını yapacağız. Site adı ne olacak? Portfolio Sitenin klasörü neresi olacak? Hemen gösterelim. Bilgisayarın ben V diskine kurmuştum. Açalım. Xampp klasörüne giriyoruz. Buradaki htdocs e, telaffuzundan emin değilim. E, girelim. Şuradan yeni bir klasör oluşturalım. Klasörümüzün adı Portfolio olsun. Portfolio, evet. Açalım içini. Evet, bu sunucu ekleyeceğiz. Sunucu olarak ne olacak? Ee, test test olsun. Ne olacak? Yerel ağ olacak. Sunucu klasörümüz yine site klasörümüz olacak. Ee, web adresi olarak localhost portfolio, yani klasörüm, yani site klasörünün adı. İsterseniz şöyle kopyala yapıştır yaparak daha ayrıntılı olarak gösterebiliriz. Evet. Kaydedelim. Test sunucusu olarak da kaydedelim. Tamam. Şimdi e, öncelikle bir site klasörümüzü hemen bir açalım. Evet. Buraya şimdi birkaç tane e, klasör oluşturacağız. Ne olsun? C S S, resimler ya da şöyle yapalım. Image, İngilizce isim olarak kullanalım. Ee, şuraya image yapsak daha iyi, farklı olacak. Ekler olsun burası da. Tamam. <clears throat> Şimdi sürekli e, bilgisayarıma girip de V diskine girip e, uğraşmak yerine htdocs klasörümüzü seçelim. Yani girelim içine. Sitemize bir kere sola tıklayıp sonra da sağa tıklayıp masa üstüne bırakalım. Burada e, buraya kısa yol oluşturacak. Şöyle hemen isimle düzeltelim. Evet, bu şekilde olsun. Yani kolaylıkla ulaşmamızı sağlayacaktır bu şekilde. <clears throat> Şimdi bir P H P sayfası oluşturuyoruz. Şu üst kısma Volkan, yani portfolyo isminizi yazın. Başlık oluşturun. Portfolyo. Evet, bunu kaydedelim. Ne olarak? Index olarak kaydedelim. Ve buraya bir e, div oluşturacağız. Etiket oluşturacağız. Nasıl? Üstteki kısımdan, menüden mise en page'a tıklıyoruz ve buradan div etiketini ekleyip tıklıyoruz. Yani bundan önce bir şey yapmamız gerekiyor. Şuradaki siteleri tümünü seçiyoruz. Şurada yeni site kuralına tıkla, tıklayacağız. Altta yeni site sayfası diyoruz. Ve ne olacak? Body olacak. Şu yukarıda class olması önemli. <clears throat> Onu da vurgulayayım.
Nereye kaydedecek stil sayfasını? C S S içindeki stil nokta C S S olarak kaydetsin. Kaydedelim. Şimdi tamam diyelim. Şuraya biz bir e, stil dosyamızı oluşturalım. Yani, sit, yani div etiketimizi oluşturalım. Nereye, nasıl olacak? Ekle etiket başlangıcından sonra body ne olacak? I D'miz üst cisim. Evet, stil kuralı bu şekilde olacak. Tamam. Bu bir. Hemen seri biçimde devam edelim. Etiketten sonra üst kısım ne olacak I D'miz? Orta cisim. Niye e, cisim yazıyoruz? Çünkü Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor. E, Türkçe karakter kullanırsak sıkıntı çıkabilir. Evet, tamam diyelim. Tamam. Bakalım şurada fazla mı ekledik? Evet, doğru. Hemen devam. Etiketten sonra orta kısım I D'miz alt cisim. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ee, şurada gördüğünüz gibi sayfada şöyle bu kenarlıklar oluyor. Evet, bunu nasıl belirtelim? Şu üst kısmı seçelim. Arka planı olarak renk verelim. Şöyle hemen. Orta kısma da aynı şekilde tarayıcıdan göstermek istiyorum. Kutu. Evet, şöyle renk verelim. Evet. Şimdi bunu bir tarayıcımızda bakalım. Tarayıcımızı açalım. Ne olacak? Localhost portfolio. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi şurada beyaz, yani tam olarak yapışmamış boşluklar var. Bu boşluklar bizim yapacağımız site tasarımını etkileyecektir. Şunu nasıl düzelteceğiz? Body'ye tıklayalım. Şurada kutu ayarlarına tıklayalım. Ve şuradaki margin ayarlarını düzenleyelim. Şuradaki tümü aynı e, seçeneğini kaldır, yani seç, seçilmiş. Bunu kaldıralım. <clears throat> Top olarak sıfır, sağa ve sola otomatik olacak. Alt kısım boş kalacak. Uygulayalım. Olmadı. Niye olmadı? Hemen bakalım. Ee, sorun şu. Şöyle bir şey yapacağız. Şurada e, kod kısmına girip body ile body arasındaki etiketleri keselim. Sayfamıza en başta sınıf olarak body değerini vermemiz gerekiyordu. Vermedik. O yüzden olmadı. Şimdi tekrar etiketlere yapıştırdığımızda gördüğünüz gibi şurada bir birleşme oldu. Tarayıcıda bir bakalım. Şimdi şuraya bir dikkat edin.
Evet, gördüğünüz gibi bunlar buraya bitişti. Ve tasarım olarak daha şık olacaktır. Tasarım yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Tamam. Burası bu şekilde. Şuradaki renkleri hemen geri alalım. Şurayı da. Evet. Evet. Şimdi şu, e, içerideki yazıları hepsini silelim. Şuradakini, evet. Hemen bir div etiketi daha ekliyoruz. Bu sefer etiketin başlangıcından sonra üst kısımdan sonra ne olacak? Üst. Yeni stil kuralını oluşturalım. Tamamdır. Şurada bir sıkıntı var gibime geldi. Şuradaki divler silinmiş. Onları hemen ekleyelim. Ya da şöyle kontrol Z ile geri alalım. Evet. Şu ya kod kısmından silelim yazıları. Evet. Böyle daha iyi olacak. Hemen tekrar ekleyelim. Etiketin başlangıcından sonra üst kısım. I D olarak zaten belirlemiştik üst. Buraya tıklamıyoruz. Tamam. <clears throat> Sonra hemen seri biçimde etiketin başlangıcından sonra orta. Tamam. Uygula. Hemen bir tane daha div ekliyoruz. Etiketin başlangıcından sonra. Ve bu da alt olacak. Oluşturalım. Tamam. Evet. Şimdi burada, e, neden bunları ekledik? Ortalaması için kutu değerini genişlik olarak bin veriyoruz bunların ve margin ayarlarını sağa sola otomatik olarak seçiyoruz. E, şurada ne var? E, yanlış seçmişiz, o yüzden otomatik olacak. Evet, gördüğünüz gibi ortalandı. Hemen hızlıca kutu ayarlarını yapalım. Sağ sol otomatik olacak. Uygula. Ha, biz buraya şey, e, bin değerini vermedik. Ortayı da verelim. Evet. Şimdi şunlara, e, ba-, e, bir de ne ekleyelim?
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç div daha ekleyeceğiz. Şu orta kısmının, e, ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Ya da orta olarak kalsın. Evet, orta olarak kalsın. Buraya bir, birkaç div daha, iki div daha ekliyoruz. Hemen şuradan div ekliyoruz. E, nereye ekleyecek? Etiketin başlangıcından sonra orta ne olacak? Cover. Stil kuralımızı oluşturduk. Cover ve hemen altına yeni bir div daha. Ee, ne olacak? Etiketin başlangıcından, etiketten sonra cover içerik. Yeni stil kuralı ekleyelim. Evet. Evet. Evet, içerik de tamam. Şimdi şuraya hemen birkaç değer verelim. Üstte ne olsun? Kutu değeri dört yüz olsun. O dört yüz fazla geldi. Ee, yüz elli. Evet, yüz elli başlangıç için iyi. Cover girelim. Kutu değeri yüz seksen olsun. Ha, bu genişlikmiş, pardon. yüz seksen. Bakalım nasıl oldu. Evet, bu da iyi şimdilik. İçerik, içerik aynı şekilde kalsın. Alt kısmı da yapalım. Buraya da kırk diyelim. kırk altı geldi. seksen olsun. Hani belli olsun diye o yüzden yapıyorum. Şu üst kısmını başlık olarak değiştirmek istiyorum. Buraya stil nokta C S S'te başlık diyelim. Kaynak kodunda da üst kısma şuraya başlık yazarsak sıkıntı. Şuraya da hemen başlık, hani başlık, cover, içerik ve alt. Burada bilgilerimiz olacak. Yani bir de bir eksikliğimiz daha var. Menü. Menüyü de hemen ekleyelim. Div ekleme ya etiketten sonra, hangi etiketten sonra, üst kısımdan sonra ne olacak? Menü. Bunu hemen ilerleyelim. Menü. Evet. Tamam. Evet. Menüyü de oluşturduk. Hemen şu menü yazısı silip yerine e, etiket başlangıcından sonra menü Menü içerik. İçeriği. Evet. Tamam diyelim. Tamam. Tamam. Şu içeriği de hemen kutu değerine ha, genişliği bin olsun. Sağ sol otomatik olsa daha iyi oldu. Şimdi bakalım nasıl duruyor tarayıcımızda. Evet, şu anda hiçbir şey yapmamış gibi gözükse de bir dahaki derslerimizde devam edeceğiz buna. Daha şık ve güzel görünecek. Bunun nedeni hiçbir şey eklemedik çünkü bir stil değeri sadece ortaladık. <clears throat> Evet, başka ekleyeceğimiz bir şey var mı bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu menüye de bir e, yükseklik verelim. Ne olsun? Evet, şu menü içeriği versek daha iyi olacak. otuz beş olsun. Maksat bir e, genişliği olsun, belli olsun. Evet, şu anda bir sıkıntı yok. Ee, tamamdır. Ee, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ee,